Lay la lay, lay la lay, lay la lay, lay la lay, lay la lay. Karanlık günlerim aydınlandı beyazla, kırmızı işledi çocukken ruhuma. Formanı görünce on dokuz Mayıs'ta bağlandık Samsun'a. İşte ben o günden beridir armana, and içtim uzanan elleri kırmaya. S**tir et olmasın şampiyonluk kupa, seninle hep forza. Lay la lay, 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 lay la lay. Karanlık günlerim aydınlandı beyazla, kırmızı işledi çocukken ruhuma. Formanı görünce on dokuz Mayıs'ta bağlandık Samsun'a. İşte ben o günden beridir armana, and içtim uzanan elleri kırmaya. S**tir et olmasın şampiyonluk kupa, seninle hep forza. Lay la lay, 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 lay la lay.